Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir börek yapacağız. Şimdi malzemelere geçiyoruz. üç adet yufkamız var. Ve içerisine koymak için peynirimiz, bir tutam maydanozumuz ve kaşar ve sucuk kullanacağım ben peynir ve maydanozun üzerine. Şimdi iç malzemesi için üç yumurtamız var, bir su bardağı yoğurdumuz var, bir çay bardağı kadar sıvı yağımız var, bir yemek kaşığı unumuz var, bir yemek kaşığı sirke kullanacağız. Üzüm sirkesi kullanıyorum ben. Şimdi malzemelerimizi çırpma kabına alıyoruz. Unumuzu eklemiştik. Sıvı yağımızı ve yoğurdumuzu ekliyoruz. Bir yemek kaşığı kadar sirkemizi ekliyoruz. üç adet yumurtamız vardı, ekliyoruz. Ve güzelce çırpıyoruz. Yufkamızı tezgahımıza açıyoruz. Güzelce serdik. Tezgahımıza serdiğimiz yufkamızın üzerine hazırladığımız harçtan döküyoruz. Bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Ve ortadan ikiye katlıyoruz. Bu kısma tekrar harcımızdan sürüyoruz. Üzerine harç sürdüğümüz yufkamızı önce ortadan ikiye ayırıyoruz. Sonra üç parçaya daha kesip toplamda altı parçaya kesiyoruz. Her birinin üzerine maydanoz ve beyaz peynir ekliyoruz. Peynirlerin üzerine birer dilim kaşar ve birer dilim sucuk ekliyoruz. Uç kısımlardan katlayarak sarıyoruz.
Sardığımız böreklerimizi yağlı, tep yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize koyuyoruz. Yufkalarımızın hepsini bu şekilde sarıyoruz. Hazır kalan harcımızı sardığımız böreklerimizin üzerlerine sürüyoruz. Üzerine mavi haşhaştan atıyorum. İsterseniz çörek otu ya da susam da atabilirsiniz. Böreklerimizi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına veriyoruz arkadaşlar. Böreklerimiz pişti. Şimdi fırından alıyoruz. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır bir börek. Arkadaşlar sizin için bir tanesini bölüyoruz ve içini gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi iç dokusu mükemmel. Yapıp ve yiyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen.